İki, orada operasyon yapan sadece biz değiliz. Orada A B D var, orada Rusya var, orada P K K kendi adamlarına operasyon yapıyor. Üç, Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak P K K'sıyla Suriye P K K'sı arasında çok ciddi sıkıntılar var. Orada kimin kime operasyon yaptığı belli değil. O nedenle ben o bölgede bir kimyasal silah kullanılmışsa herhangi bir operasyonda açık net bir şekilde açığa kavuşturulmasını tabii ki isterim. Benim ordum niye töhmet altında kalsın? Tabii ki isterim. Kim yaptıysa da ipin ucu nereye gidiyor? A B D'ye mi gidiyor? Korkmayacağız. İpin ucu Rusya'ya mı gidiyor? Korkmayacağız. İpin ucu İran'a mı gidiyor? Korkmayacağız. Yani ipin ucu bir yerlere gidiyor ve bunu da gitmesini istemeyenler de böyle yaygara yapıyorlar. Kardeşim kimyasal kullanıldı mı kullanmadı? Madem kullanılmadı niye I P P N W gibi bir uluslararası örgüte burada inceleme yapmasına izin vermiyorsunuz? Neden? Neden korkuyorsunuz kardeşim? Niye, niye bu iddiaları dönüp dolaştırıp bizim üstlerimize atmaya çalışıyorsunuz? Peki. O yüzden o bölgede kimin kime operasyon yaptığı, kimin elinin kimin cebinde olduğu asla belli değildir. Tek operasyon yapan T S K değil, onu da söylemek lazım.
Tamam.